Değerli kardeşlerim, hangi projeyi söz verdiysek yaptık. Ama ne dedik? Biz az konuşup ortaklarımızla birlikte çok iş yapacağız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dünyada bileşim adası olarak artık anılacak. Turizmden tutun eğitime, yazılımdan tutun öbür sektörlere, hepsi birer birer adada daha çağdaş, daha vizyoner ve turizmciler artık adaya geldiğimizde hiçbir sıkıntı yaşamadan Amerika'dan geldiyse Amerika'daki iş yerine kadar kontrolünü yapacak. Ada artık dijital ada ve dünyada da artık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde internete girdiğinde herkes görecek. Bu projenin gerçekleşmesinde katkı koyan Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Yılmaz'a, Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve katkı koyan Türk Telekom'a yürekten teşekkür eder. Hayırlı uğurlu olsun.